Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi beş tane yer yapabiliyoruz. Seviyemiz yirmi beş. Evet, üç rokette, üçüncü rokette arkadaşlar şeyimiz var. Boss Kaptan Amerika. Ve şimdi bu üçüncü sahnede oynuyorum. Üçüncü sahne. Şuralardan bir çıkalım bakalım. Yolumuz adaptörler, Hulk, Abiyomatyon, adaptör, adaptör, Ragnarok, demir yumruk, örümcek adam, adaptoid, Scarlet Witch, Kaptan Amerika. Evet. Biz ilk dümdüz başlayalım yolumuza. Hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş, yirmi beşim ve iki tane şeyim var. iki tane dört yıldızım var. Neyse, bu kozmik hayalet sürücüyü size göstereceğim. Evet, gel bakalım. Dövecek mi ya? Bakın. Bak. Hı? Hı. Uf. Acayip güzel bir karaktermiş bu. Kozmik hayalet sürücü. Tamam. Adaptoid'in ne olduğunu anladım. Örümcek adam klasik. Erkekmiş demek ki. Tamam. Şu morları kız oldu, olduğunu düşünüyorum. Bakın. Bak. Bu. Bu. Abi. Efsane karakter ya. Efsane ya. Bu arada hileyi tek atma hilesini açayım be. Hadi bakalım. <laughs> Evet, Hulk'umuzdan devam ediyoruz. Hulk. Bunu Luke Jack'le yeneceğim. Yani yenmeye çalışacağım. Gel bakalım. Oğlum kendim şu an Hulk'la savaşırken seviye sıfır olduğumu hatırlıyorum ya. Bir de örümcek adam klasik getirseydim. Tam hatırlardım. Zaten örümcek adam klasik herkeste vardı çünkü e, o ilk başta oluyor. Ya Wolverine ya da Demir Adam sizde vardır.
Hadi bakalım, Marvel takımlar birbiriyle kapışıyor arkadaşlar. Üçlü özel atırsa fena olur yani. O yüzden kaçacağım ben. Kalkan yapayım ki yani çok da vurmasın. Hop, ben attım bile. Düş düş. Düş. Uçur ve K O. Bu da. Şimdi hile açmamıza başlayabiliriz. Bari yolumuz kolaylaşsın. Ee, adaptörlerden gidelim. Alet sürücünün seviyesi az. Ya kız ya da erkek. Vulture. Vulture işini bitirir abi. Allah, dövüş başladı bile. Tutturamadım videoyu durdurma. Durdurmaktan. Ah. Vur vur kalkan yap. Ovaley. Bu erkek erkek. Böyle kuzu vuran yok, bu erkek aynen. Ama Scarlet üç özelliği atarsa belki. Hop, öyle vurmak yok. Öyle olmaz, böyle olur. Vulture. Oo. Bu maçın sonunda kristal açabiliriz. Demir yumruk var. Tamam. Ben buna ultiyle pataklarım. Süre dolmadan önce Zula'dan hediyeler ve nesneleri toplamayı unutma. Unutmuyorum kardeşim, bunu neden söylüyorsun lan? Unutmuyorum. Oradan o şeyleri alıyorum kardeş. Gel lan, gel lan. İlla illa tek atacağız ya. Ne?
Aa, bitiyor zaten. Az kalmış. Güzel güzel. Devam ki bro. Tanrı aşkına yine taşa geri dönmek istemiyorum. Tüm şampiyona üzücüyü boyun eğmeli. Ha, ben bunu kozmik hayalet sürücüyle dövmek istiyorum. Ama be, e, vuruş iki mi bir olsun. Hmm. Ready fight. Vur vur kardeş. Vur. Hop. O. Hı, hı, hı. Vur vur. Hop hop. Uf. Uf. Düş düş. Düş. Kozmik hayalet sürücüyle işini bitiremezsin. Hop. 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 Uy. İşte budur. Budur. Adam daha bir tane vurmuş ya, ezik. Bak bak Kaptan Amerika. Kaptan. Ne yapıyorsun ka? Şuraya. Bir kalacak. Bir. Aha. Kozmik. Kozmik kullanacağım da kollusuz daha iyi ya. Kollusuzla oynamadık. Ağlamasın. Boss'tan şeyi oynayacağım arkadaşlar. Boss'tan hayale yok. Kızıl kafatasıyla. Gel gel. Da da dan. Hoppa. He, tek attım. Evet, sekiz dakika dokuz saniyemiz oldu. Burada na gidemiyoruz. Aga be. Zaten bundan sonra kristal açacağız. O yüzden küçük enerji doldurma yeterli yani. Kaptan Amerika diyor ki seni bekleyen bir sevgilin var mı? Yok kardeşim. O zaman seni burada utandırmayayım. Tamam kaptancığım. Ama ben seni neyle utandıracağım söyleyeyim mi? Kızıl kafatasıyla. <laughs> Senin ölümünden utandıracağım kardeş. Neydi? Fight. Hadi hadi. <laughs> Kalkan yaparak direkt kazanabiliyoruz arkadaşlar. Hayalet sürücüyü de direkt öldü yani. Öyle olmaz böyle olur kaptancı. Kristal aç mı? Ödül mü vereceksin? He. Maceralara hani böyle sekiz takıntısı olan maestro var ya. Oho. Dur ben ödüllere bakacağım ya. Blanco senin değil. Blanco'du şöyle aşağı indirelim. Bir. Şimdi. Burada değil de ana sayfa. iki üç. Şunları alayım. iki adet ücretsiz kristal. Ücretsiz kristalimiz varsa yapıştır gitsin. Ücretsiz kristal. üç saat var ya aman. Günlük yarışmacı kristali. Bundan ne çıkıyormuş? Luke Jack, Monting, Star-Lord, tekrar Luke Jack. Şundan açalım be. Biraz kristal açılımı yapalım. Bunları teker teker açma halimiz yok zaten. Aç böyle, aç aç. Devam et. Devam et. Yarasın koçmaya. Dur bakalım Enes'in seviyesi kaçmış. Bakalım. Profili görüntüle diyeceğim. Ezikmiş ya. Ezikmiş. Bayağı ezikmiş yani. Altın. Altından zaten full altın verecek ama güzel vardı. üç bin otuz yedi bin verdi yani.
Bir kristal mi? Oo güzel güzel şey çıktı. Arena kristaline. Arena kristali kaçtı ya? Çok kristalimiz var. iki bin mi? Abim. Bundan açsak. Oo güzel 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 şeyler veriyor. Ne işe yaradıklarını biliyorum. Şunu açalım. Önüme gelen her şeyi açıyorum arkadaşlar. Ver ver ya, üç yıldızlar güzel yani. Var bende üç yıldızlı falan. dokuzunu da açtım. Oo, üç dört üç dört yedi sekiz dokuz. Tamam. Bunlar da dört yıldızlı. Bir de dört yıldızlı şeyler geliyor. Ama güzel yani dört yıldızlı olarak. Çünkü bende iki tane dört yıldızlı var. iki yıldızlı. iki yıldızlı. Güzel güzel ya, ver ver kardeş. Bu ne? Bir tane. Oo, iki yıldızlı. Güzel. Bir kristal kaldı, o da bu. Üç yıldızlı. Oo güzel güzel. iki üç yap üç yıldızlı yapma güzel. Şunlardan açalım. yedi kristali aç diyelim. Bugün kristalleri gömdük ya. Bundan da altı tane var. Güzel bir şeyler veriyor arkadaşlar. Şunlardan alalım. Ekle ekle, goy goy. Goy goy. Dört tane. Üç tane X P. Güzel. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Haydi bay bay. Tıt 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 tıt.